Efendim hayırlı pazarlar. Herkes güzel gitti. Pırıl pırıl e, oyunu verdi, şeyini verdi. İnşallah Türkiye hayırlı olur. Daha hayırlısı olsun inşallah diyeceğiz. Diyecek başka bir şeyimiz yok. Ee, sayımlar bakılacak. İnşallah hilesiz, şeysiz falan falan bir seçim olur yani o sandıklarda falan kavga çıkmamıştır inşallah. Ee, bugün de enteresan bir, biliyorsunuz geçen hafta bir Twitter'ın kapatılması, bu şeyler falan falan olaylar, sorunlar vardı. Ee, şimdi bin dokuz yüz doksan üçte de ben Amerika'dayım da bu haberim yok ama benim incelememde doksan üçte bizim özel radyolar kapatılmış. Kararname çıkmış. İçişleri Bakanlığı, yani şey Ulaştırma Bakanlığı Bakanı olarak Yaşar Topçu. Ee, top böyle bir top var yani. Bu top baş değil yani. Bu topçu. Yaşar Topçu. Ee, güzel yani. Bizim acaba şey ne yaptı bilmiyoruz yani. O da koşturuyordur yani bütün o. Bir toptur gidiyor. Topçusu, toplusu, toplusu falan falan. Neyse bu Yaşar Topçu doksan üçte güzel e, anayasa aykırıdır demiş. Yani bu nasıl olabilir yani bu Ulaştırma Bakanı o zamanın. Enteresan. Yani demek Türkiye'mizde bu yani bizim o kapatmalı o zaman da yoktu bu şeyler, Twitter, Twitter bir şey yani, Facebook bilmem ne. O zaman da o radyolar önemliydi. Radyo yani radyoda yani kapatılır mı radyo yani özel radyo kapatılacak ne demek yani? Yani o zamandan bir şey var. Nasıl özel radyo, radyo, radyo şimdi her frekansta var. Yani sorunlar da o zamanlardan bu kapatmalar şeyler falan falan yani böyle bir mücadele ediyor yani demek ki bir şeyi kısıtlamak istiyor birileri. Ya birileri de hiç fazlasını yapıyor belki yani. Şimdi karşılıklı bir şey var. Biri e, yapılmaması gerekeni yapıyor. Öbürü de mecburen ona e, reaksiyon gösteriyor. İkisi de iki tarafta esasında yani e, kimin suçlu kimin suçsuz olduğunu tespit etmek için e, mesuliyetler ve özgürlükler ve demokrasi, yine bu üçgene çok dikkat etmemiz gerekiyor. Özgürlük, demokrasi ve mesuliyet. Şimdi mesuliyet olmadan demokrasi ve özgürlük olmuyor. Bunu daha evvelden söylemiştik. O olamıyor. Yapamayız. Öyle bir özgürlük olmaz. E fakat mesuliyetli ve şeyi bir insana o zaman özgürlüğü olması gerekiyor. Onu kapatmaya kalktığın zaman o zaman işte dünyanın o zaman insan haklarına falan karşılık hem dürüst adam şey pırıl pırıl bir insan, sen yine ona işkenceye çekiyorsun yani tamamen yani öyle bir şey yok. Ancak mesuliyeti olan insanlar demokrasiyi de hak eder, özgürlüğü de hak eder, her şeyi hak eder. Fakat bunu hak edebilmesi için ilk önce e, mesuliyetli olması gerekiyor. Yani mesuliyet ne mesuliyetlidir ne mesuliyetsizdir, bunun tartışması ayrıca yapılabilir. Yani bir insanı eleştirmek, şey yapmak falan falan mesuliyetsizlik değildir. Yani zaten partiler arası bir herkes birbirini e, sorgulayabilmesi gerekiyor. Sorgulayamadıktan sonra zaten muhalefet olmaz. Ama muhalefet de illa karşı tarafı tenkit edeceğim demek de değil yani. Ben muhalefetim, tamam mı, tenkit etmek için öyle bir şey yok. Sen yardım edeceksin, onun görmediğini göreceksin. Ona söyleyeceksin, bak siz bunu yaptınız gayet güzel, bu da var. Bunu da koyun mesela diyeceksin. Aa teşekkür ederim diyecek falan falan. Yani sen başa geçince o da sana yardım edecek yani. Şimdi yani şeyler birbirine yakın olacak. Türkiye'nin gemisi yürüyor ileri yani. Türkiye gemisi için herkes kürek çekecek yani. Yani biri kürek çekerken öbürü çapa atmayacak yani.
Fırıldak gibi dönersiniz aynı yanınızda o zaman gemi olarak yani. Öbür gemi gitmiş herkes, sen orada kalmışsın arkada. Yani onun için o şeye bırakalım. Yani bin dokuz yüz doksan üçte de e, böyle bir şey olmuş. E, onu da bir hatırlatmada yarar var. Ayrıca bugünün bir özelliği daha var. otuz Mart seçim günü güzel gün, e, pırıl pırıl bir gün, yeni bir başlangıç belki bir şey olabilir. Yani insanlar biraz ders alsınlar bu şeylerden. Bugün de bizim Fatih Sultan Mehmet bizim yani top mop derken büyük toplar Fatih Fatih. Orada bir Fatih toplarıyla akla geliyor. İstanbul surlarını döven böyle büyük güzel Fatih doğmuş pırıl pırıl bugün yani. Yani Fatih Sultan Mehmet. Yani tabii onun da yani o Osmanlıların çok hatalarıyla beraber iyi tarafları da var. Yani şimdi hatasını iyisini falan tek tek konuşmaya gerek yok. Ama şimdi sonuçta İstanbul fethedilmiş. Yani biz bize geçmiş şey yapmış. Fakat e, en sonunda İstanbul'un Fatihi de Atatürk e, şeyi de e, kurtaran, kurtarıcısı da. Çünkü Fatih'ten sonra İstanbul kaybedildi. Kaç sene biz İstanbul'u kaybetmiştik yani olay bitmişti. Ondan sonra tekrar Atatürk kazandı yani. Şimdi esasında İstanbul Fatihi Atatürk yani. Kazanan yani. Ona baktığın zaman. Yani son kazanan o. Ondan evvel de Fatih'ten evvel de başkası almış, Bizans almış, o almış, öbürü almış. Yani onlar hepsini o zaman şey yaparsan şey değil. Yani son kazanana bakacaksın yani. Son kazanan kim? Atatürk. Bir yerde çünkü ya, işgal etmişlerdi yani. Öyle bakmayın öyle bir anda şey yapmayın öyle. Yani. Ama Fatih tabii doğmuş bugün. Ona happy birthday diyoruz. Happy birthday Fatih. Yani o da öyle bir şey. <laughs> Yani o da doğmuş. Gayet güzel, iyi ki doğdun. Ee, pırıl pırıl doğmuş. O da kazanmış yani. Osmanlı'nın onda şeyi var. Şey yapmamak lazım. Ee, hiç kimseye düşman olmamak lazım. Onlar da bizim neslimiz, şey devam eden şeyler. Ee, Mimar Sinan'dan şunlar bunlar. Hepsi önemli insanlar. Ee, ama e, bugün de öyle bir şey olmuş. Ee, doğan şeyimiz var yani. Fatih bugün güzel pırıl pırıl doğmuş. Kaç sene evvel yani işte beş yüz seksen iki sene evvel otuz Mart'ta bin dört yüz otuz iki senesinde doğmuş. kırk, elli iki yani aşağı yukarı çok genç yaşta da İstanbul'u fethetmiş yani ona bakarsanız. Evet, pazarımıza geçiyoruz efendim. Günümüzün sözlerimiz: sabrım arttıkça bütün ilişkilerim daha iyiye gidiyor. Enteresan. Sabır arttıkça ilişki iyiye gidiyor. Sabırsız adam, kocan gelmiş takunyayı vurmuş kafaya. Yani şimdi ilişki olabilir mi? Sabırsız bir insan nasıl bir ilişki? Yani sabırlı insanlar ilişkiler daha iyi oluyor. Kavgacı insanlar, sabırsız kavgacı insanlarla ilişkiler olmuyor. Dayanamıyor şey, kavga ediyor bilmem ne, ilişki haliyle bozuluyor. Sabır arttıkça ilişki de düzeliyor. Gürültü var yukarıdan tak tak. Adama çıkıp bağırıp küfretmiyorsun çıkıp yani. Adamla da bir ilişki daha iyi gidiyor yani. Komşuyla bir kavga etmemişim, bilmem sütçüyle kavga etmemişim, bilmem kimin, yani taksi şoförü dolaştırıyor mesela yani adamla orada yumruk yumruğa girmemişsin. Yani biraz daha ikaz etmişsin, şey yapmışsın, daha sabırlı davranmışsın. Yani bütün bu sabır hayatımızın her yerinde ilişkilerin iyi gitmesine sebep veriyor.
Bir yerde bozulan bir sinir de insanın öbür tarafta öbür insanla da bir yana birisine sinirlendin öbürüne devam ediyorsun falan ama o sinir devam edebiliyor bütün gün yani. Onun için o ilk sinir de şey yapmamak lazım. Ama mesela birisi sana bir kapı açsın. Mesela de bir yerden giderken önüne bir kapı açsın. Ha sen böyle o gün sana de birisine kapı açmak gelir içinden yani. Öyle bir şey de vardır insanda yani. Ama birisi sana bağırsın küfretsin, sen de böyle ilk gelecek insana sen de küfretme şeyine giriyorsun. Daha evvel yemişsin burada almışsın sanki böyle küfrü sırtına. Başka birisinin kafasına atacaksın aynı küfrü yani. Öyle bir insanlarda öyle psikolojide öyle bir şey vardır yani. Yani iyilik taşınır, kötülük de taşınır yani. Onun için o kötülüğü hemen, hemen sabıra sarılıp o kötülüğü orada bırakmak gerekiyor. O da enteresan bir şeydir yani psikolojide öğretilen. Evet, günümüze geçiyoruz. Günümüz şey burada. Ha, bu da mesela tam bu seçimlerle yani tam bugünün bir lafı. Bir kul bu dünyada başka bir kulun, kul kulun ayıbını örterse kıyamet gününde Allah örter. Enteresan bir şey yani. Yani çıkartma diyor ayıbını diyor. Ha, Allah acaba şimdi bizim Türkiye'de bu ortamda herkes birbirine ayıp diyor yoksa ayıbını mı çıkartıyor? Yo, ayıbını acaba traktörlerle, bekolarla bilmem ne kazıyor mu bir de yani? Yani otuz sene evvel yaptığı şeyi çıkartıyor, aşağıdan kazıyor yani. Traktörlerle girmiş yani, normal çıkarma değil artık bu. Yani define arar gibi ayıp aranıyor. Yani ayıbı, ayıbı bulmak için hoparlörler de koymuş evlerine bilmem ne insanların falan falan yani. Sırf ayıp bulmak üzerine odaklanılmış yani. Bu çok günah ve kötü bir şey. Yani bunun üzerine durmamak, yapmak lazım yani. Burada e, çok önemli bir düşünürümüz bunu söylemiş. Yani buna da e, önem vermek gerekiyor. O veya bu fark etmiyor. Şimdi bugün o senin ayıbını çıkartır, yarın da o seni çıkartır yani. Bunun sonu yok yani. Anlatabiliyor muyum? Yani sonuç olarak herkes birbirine dedikodu yapmasın, şey yapmasın. Dün söylemiştik yani o o yolda ilerlemesi gerekiyor. Burada yani bunlar söylüyor. Biz de bunu açıyoruz burada. Bir şey yaptığımız yok. Ee, bir yer diğeri bakar kıyamet bundan kopar diye yine böyle bir anonim sözümüz var. Yani onun için paylaşma burada çok önemli. Ee, ilerideki şeylerde girecek. Burada da güzel bir söz var. Bir adam övgü aldığı zaman bunu nasıl karşıladığına dikkat edersen, bir adamın övgü aldığı zaman bunu nasıl karşıladığına dikkat edersen, her adamın karakterini keşfedebilirsin. Enteresan. Yani böyle bir, bir formül veriyor. Yani öyle karakteri şey yapmak için övgü. Ya övgüyü nasıl hazmediyor? Falan falan. Ben profesör bilmem nerede şey yapmıştım zaten. İki tane kitabım var. Üçüncüyü de yazdım. İki lisan biliyorum. Beşi de biliyorum falan falan. Hani böyle. Yüksek yani böyle bir şey tamam yapmışsın. Şimdi yapmanın sonu yok. Böbürlenmenin sonu yok yani. Son yok yani böyle bir şey yok.
Yani sana yapılan bir iltifatı gayet hazımla almak gerekiyor. Yani böbürlenme şeyi çok fazla olunca bu sefer sana o, o söze de tahammül edemiyorsun o zaman. Böbürlenen insan mesela karşı söze tahammül edemez çok böbürlenen bir insan. O hata kabul etmez yani. O kadar kendini böbürlenmiş, şişirmiştir ki balon gibi. Bir şey söylediğin zaman o anında patlar yani böyle şey gibi. O şişmiş çünkü. Bir iğne böyle batırdın pat böyle bir kavga yani oldu. Ama adam zaten şişmemişse söylediğin şey önemli değil yani. Vızır, fıs gelir, vızır, vızır gider sistemiyle. Burada gayet güzel anlatmış. Avrupalı bir e, düşünürden bu. Burada güzel bir söz, bir Alman atasözü, o kadar da söyleyeyim burada. Aptallık ve gurur aynı kökte. Kökten yetişir. Aynı kökten yetişir. Yani enteresan. Aptallık ve gurur. Bak, demin gurur demiştik. Aptallık da orada. Kök aynı. Aynı türün iki tane şeyi. Gururlu aptal. Aptal böyle. <laughs> Yani ya onun için bu e, yani gururlu böyle gurur yapan bir kafası çalışmıyor demektir dolayısıyla yani gurur yani. Yani yani gururu yok etmesi gerektiğini anlayacak kadar akıllı değil. Yani aklı yetişmemiş oraya yani. Yani aklı oraya kadar yetişmemiş, onu aptal diyebiliyoruz yani. Şimdi yanlış şeyi geliştiriyorsun. Bazı en önemli şey karakter geliştirmesini sağlamak yani. Ondan sonra bir şeyler öğreneceksin. Karakterini geliştirmek. Bir hayvansan sen. Doktorsun mesela, adamın kalbini çalmışsın, doktor diye gitmişsin oraya. Her şeyi öğrenmişsin ya tıpta böyle her şeyi biliyorsun falan falan. Eldivenlerini falan giymişsin, pırıl pırıl açmışsın böyle kansız. Tak içip işte kalbi karışmış falan. Çak buz torbasına girmiş kalp. Ramazan falan. Tak Ramazan çıkmış oradan böyle. Oo geliyor abi falan. Tak buza konmuş kalp tam. George Edward Smith satılmış yabancıya kalp. yüz seksen üç bin dolar. Hesaba yattı mı Ramazan bir bakı var var orada. Öbür adam çırpınıyor tam sedyede böyle. Öldü, kaybettik vallahi falan falan kalpten. Yani şimdi bu doktor olmuş bilmem ne olmuş abi akıllı olamamış yani, insan olamamış bu yani. Tam bir canavar yani. Şeyinle falan falan. Belki Atatürk rozeti takmış belki bilemiyorum. Ya elinde bir tesbih yani. Böyle. Subhanallah, subhanallah falan falan. Kalp yolda. Kalp Ramazan'ın elinde gidiyor kalp. Uçak havaalanına doğru yani sektirmiş. Hızlı gidin uçağı kaçıracağım. Yani onun için e, o doktorun şeyi yok. Onu görüyoruz. Yani burada o an anlatıyor. Evet. Aynı kökenden gelir dedik. Son sözümüz. Allah'ın en hoşuna giden şey, insanın kendi çalışmalarıyla elde ettiği azıcık kazancından gücü yetmeyenlere yardım etmesidir demiş.
Şimdi bu da yani edilecek yardımın büyüklüğü değil, oranı önemli olduğu burada vurgulanmış. Yani ne oranda yardım yapıyorsun? Yani adamın mesela milyarca dolarları var. elli bin dolar bir yere yardım etmiş yani. Onu orana vurduğun zaman o bir şey gelmiyor. Adamın bir çekirdek parası var. Ama adamın zaten üç, yedi yüz lira geliri var. Oradan elli lira verdiği zaman o gelirinin belli bir daha büyük bir yerini vermiş oluyor. Fedakarlık daha büyük. Yani bu böyle ölçüyor. Deve bir akça, deve bin akça diye böyle bir sözler var. Yani onun için o çok önemli. Oran bakacağız yani. Bugünümüzü de burada bitiriyoruz. Sağlıcakla kalın.